Bugünkü basın toplantımızın ana maddeleri ilk yarı değerlendirmesini yapacağız. Kamp sürecimiz, ikinci yarıya hazırlıklar. İlk yarıda bilindiği üzere iyi bir performans sergilediğimizi düşünüyoruz biz teknik ekibimizle, futbolcularımızla beraber. Playoff hattında 4. sırada bitirdik. İkinci yarı başlaması itibariyle Antalya'da bir 12 günlük kamp sürecimiz oldu. 12 günlük kamp sürecimizde 3 tane futbolcumuzla yollarımızı helalleşerek ayırdık. Hali hazırda kampa katamasak dahi 6 tane yeni transferle sezona başladık. Tabii burada gönül isterdi ki biraz daha uzun olsun ikinci yarı, daha iyi hazırlanalım. Ama futbol takımlarının çokluğundan dolayı ikinci yarı etabı biraz kısa, federasyon tarafından kısa tutuldu. Hazır olmadan işte maçlara başladık. Şu anda bu noktadayız. 6 tane transferle bir tane daha katmayı düşünüyoruz. Bir arkadaşımız da bugün yarın katılır Allah'ın izniyle. Transferimizi kapatacağız. Tamamen lige odaklanacağız artık. Hedefimiz Allah'ın izniyle, biz buna inanıyoruz yani takım olarak, teknik ekip olarak. Şampiyonluğa bir kere inanıyoruz. Yani playoff kesinlikle, buna kimsenin şüphesi olmasın. Biz inandığımız yolda yürüyoruz. <clears throat> Bilindiği üzere teknik ekibimizle yeni sözleşmemizi uzattık. Teknik ekibimizle devam ediyoruz. Burada bizim Bayburt'tan beklentimiz şuydu. Sezon başından beri biz bunu söylüyoruz. Yani bize sahip çıkılsın, yani bu takıma sahip çıkılması konusunda sezon başından beri, ta Afyon kampından beri biz bunu söylüyoruz. Yani neden bu takım yalnız bırakılıyor? Sadece her şey maddiyat değildir. Maneviyat, manevi olarak da neden yalnız bırakılıyor? Mesela yani biz bugün tribünlerimizi neden dolduramıyoruz? Biz bir yerlerde eksik yaptığımızı düşünüyoruz, kendimizi yani çek ediyoruz. Tabii ki herkesin eksiği vardır ama yani tribünde taraftarımız neden yok? Hava şartları müsait olduğunda da yoktu. Hava şartları şimdi soğuk, yine yok. Yani bir yerde bir şeylerin düzelmesi gerektiğini düşünüyoruz.